Böbreğin çıkımındaki darlıkların en önemli sebebi doğuştan kaynaklanan idrar kanalıyla damarın birbirini çaprazlaması sonucunda oluşan darlıklardır. Bununla yaşla birlikte o darlık kanalın genişlemesini doğal bir şekilde sağlayamadığından dar olarak kalır ve üreteropelvik darlık dediğimiz, böbrek çıkım darlığı dediğimiz hastalığa sebep olur. Bunlar dediğim gibi en önemli sebebi doğuştandır. Genellikle bu çocuklar anne karnındayken böbreğinin büyük olması, şiş olması, hidronefroz olarak adlandırdığımız hastalık tablosuyla ultrasonografi ile zaten keşfedilir. Daha sonra duruma göre bu hastalara yapılacak işlemler belirlenir. Ayrıca böbreğin içinde oluşan taşlar ve bu taşların tedavisi, yine bu taşların zaman içerisinde yaptığı enfeksiyonlar ve vücutta oluşturduğu enflamasyon reaksiyonları yine kanalda darlığa sebep olabilmektedir. Bunlar daha sonradan oluşan darlıklardır ama asıl darlık sebebi doğuştan olan darlıklardır. Bunlar çocuk yaş grubu hastalıklarına girer genellikle.